E, paramızın belli bir seviyede olmasının şöyle bir artısı da var. İhracatı artırmış oluyoruz. Hı hı. Ama buradaki dengeyi kurmak lazım. Eski dönemde e, maalesef e, Türk parası çok değerliydi. bir lira neredeyse bir dolar bir yirmi e, seviyelerindeydi. Bu ortaya ne çıkartıyordu? Olağanüstü yüksek miktarda ithalat. E, yani ne varsa bizim ürettiğimiz şu kalem dahil her şeyi daha ucuza dışarıdan ithal eder bir noktaya gelmiştik. E, çok şükür son e, yıllarda, iki bin on üçten son, sonraki dönemlerde yavaş yavaş Türkiye bundan e, uzaklaştı. İmalata, üretime, ihracata, yatırıma e, dayalı, istihdama dayalı bir ekonomi yönelişine Türkiye kendisini sevk etmiş oldu. Bunun önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. Burada da o dengeyi Türk ekonomisi e, sağlayacaktır. Yani dövizin çok değerli olması, ne kadar Türk parasının çok değerli olması ya da çok değerinin düşük olması arasında e, bir denge oluşacaktır e, inşallah.